Ama bu tarafa yeni geldik. Ee, karşı tarafta yaptık ziyaretlerimizi.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Sizden sonra da Koçgiri e, Derneği'ne gideceğiz. Orada da ziyaret gerçekleştireceğiz. Tabii biz e, milyonlar için adalet isterken sadece kendimiz için istemiyoruz.
Katılıyorum size.
E, onu söyleyeyim. E, bu ülkede e, hepimiz birlikte zulüm yaşıyoruz aslında. Aleviler yaşıyor, Kürtler yaşıyor, muhalifler yaşıyor, kadınlar yaşıyor. E, herkes bir şekilde e, bu hükümetin, bu iktidarın e, zulmünden nasibini alıyor. E, ama biz her şeye rağmen e, yani yıllardır bu gelenekten geliyoruz zaten. E, mücadele etmeyi, direnmeyi e, ve e, değiştirip dönüştürmeyi aslında e, hedefliyoruz. Dolayısıyla da e, adaletin sadece e, zulüm görenlere değil, e, bu ülkede yaşayan seksen üç milyon insana e, gelmesi dileğini temenni ediyoruz. E, herkesin adalete ihtiyacı var bugün Türkiye'de ne yazık ki. E, o yüzden de e, evet, H D P olarak belki biraz daha fazla sıkıntı yaşıyoruz. E, fazla bir yönelim var. İfade ettiğiniz gibi e, belediyelerimiz başta olmak üzere milletvekili arkadaşlarımız hala cezaevinde, e, gasp edilen belediyelerimiz var. Belediye başkanlarımız, eş başkanlarımız cezaevinde. E, milletvekillerimizin vekilliklerinin düşürüldüğü yeni bir süreci tekrar yaşıyoruz ki bunu daha önce de yaşadık. Hala Selahattin Demirtaş'ın ve Figen Yüksekdağ'ın cezaevinde rehin olarak tutulduğu bir dönem. Ama buna yenileri ekleniyor. Yani biz demokrasi dedikçe, biz adalet dedikçe, biz e, hukuk dedikçe e, cezaevindeki arkadaşlarımızın serbest kalması gerektiğini ifade ettikçe onlar zulümlerine yeni zulümler katmaya çalışıyorlar. Bilmiyoruz ama iktidarın e, gerçekten bu anlayışını e, reddediyoruz. Halkın iradesiyle seçilen hem milletvekillerinin hem belediye eş başkanlarının e, görevlerinin iade edilmesi sadece halk tarafından yapılır. Çünkü onları seçen, onları irade olarak e, meclise gönderen ya da belediye başkanlığına gönderen halktır ve onları o görevden alacak olan da yine halktır. E, dolayısıyla da biz e, hani yeni bir süreç diyoruz. E, parti kapatma da biliyorsunuz e, gündemde olan bir e, mesele, H D P'nin kapatılması.
Gündemde evet.
Ancak H D P öyle kolay kapatılacak bir parti değil. Milyonların oy verdiği, milyonların gönül verdiği, e, milyonların birlikte yürüdüğü bir e, parti. E, o yüzden de biz e, kapatma davası da başta olmak üzere e, H D P olarak tüm alanlarda mücadele etmeyi önümüze bir hedef olarak koyduk.
Ki şu an güç birilerinin elinde olabilir ama e, onlara da bir gün adalet lazım olacak.
Herkese lazım olacak kesinlikle.
Herkese adalet lazım. E, dediğim gibi bu ülkede e, birlikte yaşayacaksak, eğer kardeşsek E, eşit haklara sahip olmamız lazım ki kardeş olduğumuz belli olsun.
Evet.
Bugüne kadar bizlere de biz kardeşiz. Ama maalesef bugüne kadar kardeşliğini görmedik. Yani mutlaka bu ülkede Aleviler, e, Kürtler askerliğimizi yapıyoruz, vergimizi veriyoruz ama dağılıma geldiğin zaman maalesef eşit haklara sahip değiliz. O yüzden e, tekrar söylüyorum, herkese adalet lazım. Bir gün.
Değerli basın, değerli dostlar, Koçgiri'nin e, katliamının yüzüncü yılında bizleri bugün yalnız bırakmayan Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanı ve yoldaşları, Koçgiri halkı adına, yönetim kurulu adına, katılımcılar adına sizleri Koçgiri'de arayanlar oldu, Avrupa'da arayanlar, bugünkü bu ziyaretinizi çok önemsediler. Koçgiri halkının, gençliğinin, kadının selamları var. Onlar adına sizlere hoş geldiniz diyorum Sayın Başkanım. Değerli canlar, bilindiği gibi bin dokuz yüz yirmi bir yılının Mart ayında Koçgiri'nin müthiş bir katliamla, müthiş bir zulümle, müthiş bir soykırımla karşı karşıya kalan bir halk gerçekliği var bölgemizde. Bizler de büyüklerimizle birlikte yaşadık bu acıları. Onlar bizlere anlattıkça bizler onlarla birlikte oturur ağlardık. bin dokuz yüz on dokuz dört Eylül toplantısında Sivas'ta yapılan toplantıda verilen sözlerinin hiçbirinin yerine gelmediği için Kürt beyleri, bölge insanları geleceklerinden kuşku duydukları için bölgede yapılan toplantılarda taleplerini iletiyorlar Ankara'ya. Bu talepler karşısında herhangi bir yanıt gelmeyince dolayısıyla, e, bölgede bir katliam başlatılıyor. Ulaş'ta, Kangal'da, Refai'ye kadar.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, basının değerli emekçileri, ben de hepinizi partim adına, heyetim adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Koçgiri Hareketi'nin, Koçgiri katliamının, kıyımının yüzüncü yılında sizlerle birlikte olmanın ve yaşadığınız acıyı paylaşmanın onurunu yaşıyoruz.
Elbette ki sözlerime başlarken Alişer, Zarife Hanım, Nuri Dersimi şahsında yaşamını yitiren bütün Alevi yurttaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii ki yaşadığımız acıların birbirinden çok farkı yok. Alevi Kürtlerle Sünni Kürtlerin yüz yıllardır yaşadıkları acılar birbirine benzerdir. Katliamlar, inkar, imha, asimilasyon politikaları yüz yıldır devam eden bir devlet aklıdır aslında.